Merhaba çocuklar. Bu hafta size bir el masalı anlatıyorum. Hazır mısınız? Bir varmış bir yokmuş. Bir elin parmakları bir araya gelmişler ve kavga etmeye başlamışlar. Konu hangisinin daha önemli olduğuymuş. Baş parmak başlamış konuşmaya.
Hiç şüphesiz ki aranızda en önemliniz benim. <laughs> Siz ben olmasam ne işe yararsınız? Hadi deneyin bakalım ne yapabilirsiniz? Siz bensiz yapamazsınız. En önemliniz benim.
Sonra işaret parmağı konuşmaya başlamış. Aa, her yeri ben işaret ederim. Ah, nereye gideceksek ben gösteririm. Ben olmasam nereye gidebilirsiniz? Sonra orta parmak konuşmaya başlamış.
Peki ya ben? Peki ya ben? Baksanıza en önemliniz en uzununuzdur. En uzununuz benim. Saygıdan bari kabul edin. En önemliniz benim, benim, benim.
Sonra yüzük parmak konuşmaya başlamış. Aa, <laughs> kabul edin, aranızda en güzeliniz benim. Size güzellik katıyorum. Hiç farkında değil misiniz? Ben olmasam siz çok çirkinsiniz. Yani en önemliniz benim. Sonra serçe parmak konuşmaya başlamış. Daha doğrusu ağlamaya. En önemliniz benim işte. Evet, en küçüğüm ama en tatlınız da benim işte. En önemli benim, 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 benim. Onlar böyle kavga ederlerken elin sahibi bir anda dengesini kaybetmiş ve tam düşecekken bütün parmaklar açılmış, yeri kavramışlar hızla. Ve bu sayede ona hiçbir şey olmamış. Kurtarmışlar çocuğu, baksanıza. Sonra birbirlerine bakıp düşünmüşler. Ne kadar güzel bir iş yaptık. Ama bu işi hep birlikte yaptık. Ne o, ne bu, ne şu, ne bu, ne de o. Hepimiz beraber yaptık. Yani hepimiz beraberken çok güçlüyüz. Bir sürü işe yararız. Düşünsenize. Nasıl yemek yiyor bu çocuk? Bütün parmaklar birlikte. Aa, durun durun. Yemekten önce el yıkamayı da unutmayın, tamam mı? Hepsini tek tek yapın. Sonra mesela nasıl banyo yapıyor bu çocuk? Bütün parmaklar birlikte. Nasıl saçını tarıyor? Bütün parmaklar birlikte. Peki nasıl bir kediyi seviyor mesela? Bütün parmaklar birlikte. Ya da annesi babası birbirlerini sevdiklerinde böyle tutuşmak istediklerinde ellerini nasıl tutuyorlar? Bütün parmaklar birlikte. Peki mesela nasıl bay bay yapıyoruz bir yere giderken, nasıl vedalaşıyoruz?
Bütün parmaklar birlikte. Peki bazen de sevgimizi nasıl gösteriyoruz? Yani bütün parmaklar birlikteyken bir sürü işe yarıyoruz. Biz beraberken çok güçlüyüz, çok güzeliz, çok kıymetliyiz. Yani hepimiz önemliyiz. Sonra da sarılmışlar sıkı sıkı birbirlerine. Bir de size böyle yapmışlar. Bye bye. Masal da burada bitmiş. İster misiniz? Bir de size parmak ailesi şarkısı söyleyeyim mi? Hadi gelin. Baba parmak, baba parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Görüşürüz.